Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı, bütün sevenlerime selam olsun. Arkadaşlar, ünlü ressam Halil Eren. Kendisi benim öz dayımın oğlu olur. Atölyesindeyiz şimdi. Şöyle duvarda birkaç e, resimleri göstereceğim. Halil Eren, yeğenim, ressamlık ne demektir? İnsan niçin resim, ressam, resim çizer?
Yani ben genellikle e, resim çizme nedenim e, gündem aslında. Sanat her zaman tarihte yön veren bir e, kavram olmuştur. O dönemin sorunları, ekonomik sorunları, sosyolojik sorunları e, aslında e, sanatında e, ilerlediği yönü belirliyor. Ona göre çalışmalarımı oluşturuyorum. Dön- dönemsel sorunlar aslında daha çok.
Re, resim, resimlik aslında bir meslek değil, farklı bir şey değil mi?
Hayır, meslek değil aslında. O, e, dediğim gibi süreci dönemi belirleyen ve o dönemin sorunlarıyla ilgili alakalı olan e, yani siyasetten politikaya kadar her konuda da yön veren bir olay aslında.
Aslında şöyle de diyebiliriz. Tarihi eser.
Evet evet, tarihi.
Her, dö- her dönemin yaşam tarzlarıyla alakalı bize bilgi veriyor değil mi?
Evet. Tabii tarihi kaynak diyebiliriz aslında.
Evet, evet.
Kaynak.
Evet arkadaşlar, kendi çizdiği resimler var. Gördüğünüz gibi bunların anlatımı çok uzun sürer. Sonra detayına gireceğiz. Bazılarınıza göre saçma sapan şeyler olabilir ama aslında e, çok da değerli ve çok da pahalı. Alıcıları da çok. Siyasetçiler özellikle. Gördüğünüz gibi. Bunun adı ne?
O e, Covid on dokuz sürecini anlatıyor.
Bu, bu,
Kişinin kendi içindeki çocuğa geri dönmesi.
evet, bu salgınla alakalı. Bu ne Halil'ciğim?
O da e, yani o gerçek bir karakterdi. O e, kişinin anlattığı duruma göre yapılmış bir resim. Yani kişiye özel bir gerçek.
Burada böyle bir şey var. Simpson.
Bak zaten Simpsonlardan.
Burada da var. Evet. Bir de şurada çok hoşuma gitti. Onu da çekeceğim. Evet. Burada da harika bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları kendisi yapıyor. Ee, birçok eserleri şu an çok ünlüler, siyasetçiler tarafından alınıyor arkadaşlar. Ee, açık arttırmada satılıyor. İstanbul Belediyesi'nin de bu konuda çok desteği var. Kendisine e, yer veriyor. Evet, gördüğünüz gibi harika eserler. Bir de arkadaşlar e, bana da iki tane hediye etti. Onu göstereceğim. Bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu arkadaşlar.
Evet. Bunlar da bana kendisi hediye etti. Teşekkür ediyorum. Halil'cim bir şey söyleyecek misin?
Tamam, teşekkür ederim. Detaylı olarak çalışmalarımı sonra anlatırım.
Tamam. Şimdi en sonda şu çalışma üzerinde bir çalışması var arkadaşlar. Şu. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben de mi resim çizsem? <laughs> Arkadaşlar unutmayın, Halil Eren. Evet, e, buradaki resimlerle ilgili bilgi almak istiyorsanız ya da dikkatinizi ya da evet arkadaşlar buradaki resimlerle ilgili herhangi bir soru, görüş ya da satın almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Halil Bey ile de tanışabilirsiniz. Tabii çok eserleri var. Çok eserleri var. Peki görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle boyalarını da çekeyim. Boyalarını çekeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Halil Eren'e ait bu resim kendisi tarafından bana hediye edildi. Evet şöyle. Bunun adına ben Kızıl Adam koydum. Renklerinden dolayı Kızıl Adam koydum bunun adını. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem bir el sanatı. Evet, iki tane tablo hediye, hediye etti bana. Arkadaşlar ayrıyeten bu videodaki tablolar için ya da özel bir resim için bana ulaşabilirsiniz. Bu videodaki bütün tablolar için bana ulaşabilirsiniz. Ee, Halil Eren'e ulaşmak isteyen de bana ulaşabilir. Kendisinin menajeriyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bu tabloyu açık arttırmaya çıkartıyorum. Evet arkadaşlar. Halil Eren tarafından on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Define Kralı'na hediye edilen bu Kızıl Adam adlı tablonun açılışı yapıyoruz. Açılış on bin dolar. Evet. Arttıran var mı? yirmi bin geldi. Evet. Arttıran var mı? elli bin geldi. elli bin dolar geldi. Yok mu arttıran? seksen bin dolar geldi arkadaşlar. Yok mu arttıran? doksan bin dolar geldi. Arttırın lan. Bak. Evet. yüz kırk bin dolar geldi arkadaşlar. Evet. yüz seksen bin dolar geldi. Evet. Yok mu arttıran? Arttırın lan. Evet arkadaşlar, en son en son evet iki yüz on bin dolar dediler. Son fiyat, yok mu arttıran? Evet arkadaşlar, iki yüz on bin dolar dediler. Satmıyorum lan, vazgeçtim. iki yüz on bin dolar para mı? Bir altın sikke iki yüz on bin dolardan başlıyor. Satmıyorum lan. Satmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci tabloya geçelim. Burada da gördüğünüz gibi, anladığınız gibi. <laughs> Eğer içinizden birisi anlıyorsa ben adımı değiştiririm. <laughs> Evet arkadaşlar. Buna da buna da ne diyelim? Aslan gibi kuyruğu var. Aslan adam diyelim buna, değil mi? Aslan adam. Bu tablonun adına da aslan aslan adam koydum arkadaşlar. Aslan adam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bunu da arttırıyoruz. Yok mu arttıran? Açılış yirmi bin dolardan başlıyor. Evet, otuz bin dolar geldi. Evet, oradan biri el kaldırıyor. Allah cezanı versin, elini bile kaldıramıyor. Evet, kaç lira diyorsun lan? He? altmış bin dolar mı? altmış bin doları ben sana vereyim lan, dalga mı geçiyorsun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kibarca satıyoruz. altmış bin dolar geldi. Evet, doksan bin dolar geldi. yüz on beş bin dolar geldi. Evet arkadaşlar. Yok mu? Arttırın lan. yüz kırk bin dolar geldi. Evet arkadaşlar. Aha, arkadan biri iki yüz bin dolar diyor. iki yüz bin dolar geldi. iki yüz altmış bin dolar geldi. Son fiyat üç yüz bin dolar dediler. Evet arkadaşlar. Aslan adama şuna üç yüz bin dolar dediler arkadaşlar. üç yüz bin dolar. Dolar dolmazsa ne olur? Dolar dolmazsa üç yüz bin dolar mı? üç yüz bin doları verdiğin zaman yemek param bile kalmıyor. Al sen şunu gel. Al şunu. Al şunu bir yemek ye. Hadi git lan, satmıyorum. üç yüz bin dolar para mı lan? Ben define kralıyım oğlum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün aradığım fiyatı bulamadığım için iki tane şaheser tablo maalesef bugün müzayede, yani evimde kalıyor. Evet arkadaşlar, Ama gerçekten videodaki, bu videodaki bütün tablolar için bana ulaşın. Kendisi Halil Eren benim yeğenim olur. Ama acele edin, kalmayabilir. Ya biri Fransa'ya gider, ya biri Japonya'ya satılır, ya biri Almanca alır. Söyleyeyim yani. Ama bunlar benim. Ona göre. Bunlar bana ait. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Espriyle karışık bir video çektik. Evet. Halil Eren'in eline sağlık diyoruz. Başarılar diliyoruz. İstanbul'da çeşitli noktalarda sergileri var. Sizi de oralara davet ediyoruz. Yalnız bunların ismini güzel koydum değil mi arkadaşlar?